Birlikte hesap tanıtımı PUBG Mobile yapacağız. Yani hesabım yani yeni buz diyarı çıkardım. 2 gün önce falan. Yani şu kıyafetleri gösterelim. Hafız kız, orman bekçisi, gece korkusu seti, böcek generali seti, deniz korsanı seti, sonra iskelet kostümü, Neole seti, köpek dişçisi seti, hayvani içtin Batabe bilmem ne, gece savaşçısı seti, gölge sürü giysisi, gümüş yıldız giysisi, delgi ağaç bilmem neyi, bir de arıtıyor giysisi, selbere cilde giysisi bilmem ne, bahçe gözetleme şık şey bilmem ne, okul yaratıcısı seti, doktor seti, bir de şunlar var. Bir de şunlara hızlıca geçelim. Bornoz falan var. Güreşçi seti, güreşçi seti. Zaten bunlar yani çok iyi değil. Şunu biraz seviyorum. Noel Baba. Kış bilmem neyi seti. 12. sezon giysisi. 13. sezon giysisi. 15. sezon giysisi. Bazıları sezondan kalma. 18. sezon giysisi, 16. 17. Bir de şu vahşi Lady seti, bunu çok seviyorum. Şunlar boş zaten. Aynen, bu da Victor'ların. Bir de kaç tane kıyafet var? 3, 6, 9, 12, 15, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. 4 tane şey, bir de şu kaslarımız var. Kızgın tavuk, kızıl böcek başlığı, kan bilmem ne. Aynen. Sonra şu başı var. Başlara geldiğimizde şöyle başlar var. Sara'nın başı, gece böceği kafası, deniz kafası, kozmik muhafız başlığı. Sonrasında şunlar var. Sürübül baş, koçinki, bay bay, siber cellat başı. Sonra şu sakallı baş var. Medya bilmem ne. Sonra şöyle başlıklarımız da var. Yani böyle başları ben çok fazla kullanmıyorum. Maskelere gelelim. Maskeler de böyle. Yani çantalarda böyle 1, 3, 6, 7 tane maske var. Sonra silah desenleri. Şimdi 2 tane hakemem var. 3 tane skarel'im var. Bir tane buz diyarım var. Bir tane grozam var. İki tane avugum var. Bir tane de QBS'im var.
Bir iki tane M24, iki tane karım var. Bir tane de AVM'm var. İki tane de VSS, iki tane de SKS, bir tane de Mini, bir tane de QBS, bir tane Victor, dört tane UMP, iki tane de Thompson Adam Siyan. Pompalılara geldiğimizde iki tane bundan var. İki tane bundan var. Üstüne DP iki tane var. M249 iki tane var. Tabanca da yok. Yakın dövüşte her şeyde var. Tava üç tane. Bilmem ne bir tane. Pala da bir tane. Sonra araç desenlerinden buggy üç tane. Aynen, bak şöyle buggy'lerimiz var üç tane. Sonra destansı şeyler beş tane. Böyle bir sürü dansımız var. Birincisi şu samuray gücü, gece korkusu, böcekli kraliçe, sonra böcek ganimeleri, sonra deniz korsanı, zafer sonra sonucu, gülme, gülme, gülme. Aynen şunlar da var. Aynen diğerleri zaten. Yani sonra uçak desenlerimize geldiğimizde 4 tane var. Sonrasında böyle paraşütlerimiz var. Paraşütler bayağı var. Bombalar bayağı, sisler bayağı. Bir de molotof deseni. Sonrasında böyle hesap böyle. Şurada da böyle. Bu kadar da hesabımız. Like atıp abone olmayı. Bay bay.
Oluyor.